Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Bugün Yenikapı e, tekne fuarındayım. Cep telefonu fiyatına tekne e, dedik. Ben sizleri bulacağım dedim. Gene buldum. Hatta iki tane buldum. Bir tanesinin çekimini yaptım. Ondan sonra e, aynı şeyde firmada bir tekne daha varmış. O da yüz bin liraymış. Şimdi gelelim yüz bin liralık tekneye. E, dört kırk boyunda. Yani belki size şey gelebilir ama şu iskele sancak fenerleri, e, buradaki bu makara olsun, şu kromlar olsun. Arkadaşlar ayrıyetten yaptırmaya kalkarsanız inanılmaz paralar. Şöyle söyleyeyim, bu teknenin fiyatı yüz bin T L. yüz bin lira. Gene e, buradaki arkadaşımızdan desteği alırız. Firma Yalova üretimli Gözde Marin. Şimdi özellikle sizlere söylüyorum arkadaşlar, bu firmalardan benim hiçbir menfaatim yok, hiçbir sponsorluğum yok. Ben var olanı paylaşıyorum. E, neyse onu paylaşıyorum. En azından sizler hani rahatça ve ucuza e, tekne alın diye. Şimdi e, buradaki tekne yüz bin lira olunca, yani bugün bir Apple e, ne kadar yüz bin bandında ya da iyi bir telefon yüz bin bandında. Şimdi gelelim e, tekneye. Burada tekne orta konsolü falan var. Hmm, işte orta konsolün aksesuarı deyip geçmeyin şunlar falan. Seyir esnasındayken buna tutunuyorsunuz. Yani bu size bayağı bir faydalı oluyor. Ne gerek var ki demeyin, tam yol verdiniz. Dalganın sertliğinden, dalganın vibrasyonundan korunmak için yani ona tutunuyorsunuz. Ya eğer yüz binin içindeyse bu e, işte güneşlik diyeyim, bimini, bizlerde bimini olarak geçiyor. Böyle bir durum var. Yani bu kromları hafife almayın. Bunlar bayağı bir para yapıyor. Merdiven iyi para yapıyor. Buradaki arka e, dinlengeç diyeyim. Bu iyi para yapıyor. Hatta şöyle diyeyim size, yani hiç gözünüze gelmeyen şu küçük led, bu aydınlatma, bayraklık, ondan beraber malzemeler falan <clears throat> yani e, total rakam tutuyor. Bir şimdi şeyi sormak istiyorum. Bakayım bir beyefendi burada mı? Şimdi aynı zamanda arka fondan siz şeye de bakın. Her şeyi soracağım. Bu yüz binlik teknenin içerisinde buradaki aksesuarlar e, dahil miydi?
Dahil komple.
Dahil. Komple yüz bin. Tamam, dahilmiş. En azından sizlere yanlış bilgi vermek istemiyorum. Şöyle Çekim yapayım. dört kırk boyunda. Bu firmaya gene gelirim. Birkaç gün daha açık burası. Bir İstanbul dışı seyahatim olacak. Bir gün iki gün kaybım olacak ama bir iki gün ara verdikten sonra tekrardan çekime başlayacağım. Dediğim gibi şu mapa, U mapa teknenin en önemli bölümü. Hani ne var ki demeyin, bunları tek tek almaya kalkın. Yani en az otuz bin tutar, öyle söyleyeyim size. Komik ama maalesef ki öyle. Mesela bu deminki bayraklık dediğim. Sonra burada tabii beyefendi şey, bu kıç altındaki bayağı bir alan var burada. Her şeyinizi koyabilirsiniz. Sonra şu baş altı kısmındaki şeyler falan var. Burada da saklama alanları var. Çapa dolabı. Ben tabii çıkmadan ta <laughs> anlatmaya çalışıyorum. <laughs> Sonra bunları böyle bağlamışlar. Bunun böyle bağlı olması çok süper bir şey. iki bin altı yılında bunlardan hiç kimse de yoktu. Hiçbir güneş tentesi ayakta değildi. Kendim yaptım. Benden gören herkes nasıl biliyor musunuz? Herkes bunu bekliyormuş. Silivri'den bir yayıldı anında Türkiye piyasasında. Herkes e, şeyini, güneşliğini havaya kaldırdı. Ben de büyük teknelerden esinlendim. Ama küçük sandallarda yoktu. Olsun. E, kamuya ya da insanlığa hizmet etmiş olduk. Çok güzel led. Yani çapa dolabı burada. Hani şimdi yüz binlik e, tekne diyoruz. Yani teknede kusur yok. Anlatacak fazla bir şey de yok. Ee, şu konsülün olduğu yerde işte bir takım malzemeleri koymak için vidalı bir bölüm yapmışlar. Güzel. Ee, şurada da oturma bölümlerinin olduğu yerde de bir şey var galiba. Bakalım. Ha, burada da çok güzel saklama alanları var. Bakıyoruz. Şimdi beş binlik, beş binlik nereden çıktı? Yani yüz binlik teknemiz burada. Bu kadar. Aynı, aynı e, standın içerisinde şunları da göstereyim size. Böyle bir sanal çapa yapmışlar. Yani sanal çapa olayımız var. Gene Gözde Marine'in büyük teknelerinden bir tanesi. Güzel bir desen yapmışlar.
Şöyle en azından bir görsel vereyim size. Oo, burada güzel bir boşluk var. Hem motorun gömüldüğü kısım. Şimdi bunları ben size detaylı çekim yapacağım ama en azından bir yüzeysel bir çekim yapayım dedim. Kolay gelsin. Dış kısımdan tekne büyük gözüküyor. İç kısımdan daha büyük. Baya baya büyük. Bunu ayrıyetten detaylı bir çekimden ifade etmek istiyorum. Burası Küpeşte yürüme yolu. Öyle. Güzel bir kapı yapmışlar buraya. Aynı teknenin siyah rengi mevcut. O da kamaralı. O da biraz daha dizaynı farklı gibi. Şöyle. Ee, bir diğer tarafta open var. Hani bunları ben yüzeysel geçeceğim. Sonrasını ince ve detaylı bir şekilde çekeriz. Burada saklama alanları var mı? Göremedim. Yüzeysel derken şuradan da bir çekim yapayım. Burada Neta'nın tekneleri var. Komşu tekneler. Vallahi tekneler olunca hepimiz mutlu oluyoruz. Güzel bir yapısı var. T-top'ı var tavan kısmında. Şöyle göstereyim. Burada T-top olan bir bölüm var. Yani yan teknede de T-top var. Bir diğer open modelinde de T-top koymuşlar. Şu güneşlenme bölümleri falan çok güzel. Yani bir insan çok rahatlıkla burada güneşlenebilir. Bakalım altında bir şey var mı? Ben alt kameraya şey koymuşlar mı diye baktım. Yok, koymamışlar. Biraz hareket edince sıcakladım. Şöyle fuardan bir görsel göstereyim.
Bu sanal çapalar güzel iş yapıyor ama küçük olan kayıklarda iş yapıyor. Şimdi bakayım. Ve aynı zamanda şöyle göstereyim. Yürüme yolu, yani küpeşte kısmı güzel, rahat bir yürüme imkanı sunuyor. Ki e, yandaki bu demirler dışarı çıkmaksızın teknenin iç kısmında kalıyor. Ha, burada bir iniş yapamayacağım. Kokpit var burada. Şuradan ineceğim tekrardan. Çok güzel bir buraya oturma alanı yapmışlar. Ya da bir iskele iniş biniş kısmı gibi. Çok tatlı, çok cici. Gizli bir e, ırgat koymuşlar buraya. Zincirle alakası yok. İnsanları sakatlamaz. Çok önemli bu. Bu biliyorsunuz her korna bir satış anlamına geliyor. Burada şu an ben çekime başladığımdan beri üçüncü ya da dördüncü tekne satışı ve ee, şöyle söyleyeyim. Bugün fuarın ilk günü. Artık yangın söndürücü yönetmelikte mecbur. Evet arkadaşlar, şimdiki yayınıma son verdim. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Videoma like like diyoruz. Görüşmek üzere.